Evet arkadaşlar, şimdi sözü Esra Altay'a veriyorum. Merhum hocalarımızdan Ahmet Ateş'i anlatacak. Süremiz 20 dakika ama biraz cömert davranabiliriz tabii. Evet, söz sende Esra, buyur kızım.
Tamam. <clears throat> Kıymetli hocalarım, değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler. Ben bugün size Profesör Doktor Ahmet Ateş hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ahmet Ateş, Gaziantep'in Nizip kasabasına bağlı Barak nahiyesinin Ağca köyünde resmi kayıtlara göre 1911, aslen 1917 yılında doğar. Bu 6 yıllık tarih farkı ölen ağabeyinin nüfus kağıdının kendine verilmiş olmasındandır. Demiryolu müteahhitliği yapan ve aslen Konya Yeniceobalı olan babası Ateşzade Mustafa Bey, sorumlu olduğu Cerablus Köprüsü inşaatını tamamlamak üzere eşi İrfan Hanım ile Gaziantep'e yerleşir. İşi gereği farklı yerlerde yaşamak zorunda kaldıklarından oğlu Ahmet'in çocukluk yılları çeşitli yerlerde geçer. Ahmet Ateş ilk tahsiline Maraş Kaledebi İlkokulu'nda başlar. Adana, Pazarcık ve Maraş'ta ilk tahsilini tamamlar. Orta öğretimine ise Malatya'da başlayıp Konya liseyi bitirir. 1930'lu yıllarda Konya Lisesi'nde öğrenim gören Ahmet Ateş'in Sabahattin Ali ve Pertev Naili Boratav gibi değerli hocaları olur. Boratav 1932 yılında gerçekleşen 1. Türk Tarih Kongresi'nde Zeki Velidi Togan'ın resmi tarih tezlerine karşı çıkması dönemin hükümetini kızdırır ve bu yüzden üniversitedeki görevine son verilir. Bu olaya tepki olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na Togan'ı destekleyen telgraf çekenler arasında olan Pertev Naili Boratav da görevden uzaklaştırılır. Konya'da öğretmenliğe başlar. Sabahattin Ali ve Pertev Naili Boratav o dönemde Konya'da yaşayan gençlere ilham kaynağı olur. <clears throat> Aynı dönemde Ahmet Ateş'in de edebiyat ve yabancı dile merakı başlar. Konya'da bir rahibin yardımıyla Fransızca öğrenir ve yabancı dilini geliştirmek amacıyla her gün 5 kelime ezberler.
Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadelenin getirisi olan zor günler Ahmet Ateş'in babasını iflasa ve ardından kalp krizinden ölüme sürükler. Annesi İrfan Hanım'ın yardımı ve çabaları sayesinde Ahmet Ateş ve diğer üç kardeşi Mahmut, Mustafa ve Yadigar üniversite eğitimi görmek üzere 1935'te İstanbul'a gelir. Ahmet Ateş önce Yüksek Muallim Mektebi'ne girer, sonrasında Edebiyat Fakültesini kazanır. Yüksek tahsilini İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamlar. O zamanlar bu bölümde yardımcı ders olarak okutulan Arapça ve Farsçayı da ayrı bir ilgiyle takip eder. Behçet Necatigil, Cahit Külebi, Zeki Ömer Defne, Oktay Aslanapa, Fahir İz, Vedat Türkali, Samim Kocagöz, Mehmet Kaplan ve Abdülkadir Karahan gibi önde gelen isimler sınıf arkadaşları olur. Arkadaşı Cahit Külebi'nin Ahmet Ateş'le ilgili üniversite yıllarına dair şöyle bir anısı vardır. Yüksek okul öğrencileri içinde çağcıl, Türk ve Batı yazınını tanıyan tek bir öğrenci vardı. O da Konya Lisesi'nde Pertev Naili'nin öğrencisi olan, gece gündüz Arapça çalışan, ara sıra Fransızcadan olduğu gibi Türk yazınından da seçkin yapıtlar okuyan Ahmet Ateş'ti. MHP'nin ilk çekirdeğini ve sonraki beyinlerini oluşturduğu Yükseköğretmen Okulu, Edebiyat bölümündeki ırkçılar Ahmet Ateş'i de bizleri de sevmezler ama ses çıkarmazlardı. Ne var ki çoğunluk çağcıl düşünenlerdeydi. Ahmet Ateş çağımızın en büyük doğu bilimcisi olarak genç yaşta öldü. Hala onun için gözyaşı dökerim. Bu yazdıklarımın hiçbiri duygusallık ve gevezelik değil. Bunu en iyi Mehmet Kaplan bilir. Dilerim başka arkadaşlar da yazınımızın, öbür sanat alanlarımızın perde arkasını, oyununu, düşüncelerini yazsınlar. Ahmet Ateş'in arkadaşı Ekrem Üçyiğit ise şöyle anlatır Ateş'i. İlk defa 1935 yılının güz aylarında okulun yatakhanesinde karşılaşmıştık. Her birimiz yurdun bir yanından gelmiştik. Benden daha sert ve daha taşralı bir görünüşü vardı. Ama hareketlerinde tereddütten ve acemilikten eser yoktu. Zamanla arkadaş olduk. Sakin, emin görünüşünün ardında hem duygulu hem de azimli ve meraklı bir karakteri ortaya çıkıyordu. Bir süre sonra onun neşeli tarafını da tanıdım. 3. sınıftan itibaren en yakın arkadaşımdı. Evlendiği günü dün gibi hatırlıyorum. 20 Ekim 1966 günü ani kaybının bıraktığı boşluğa çaresiz, acil bir hayretle baka kaldım. Fani tarafı vatan toprağında kendisine ayrılan yerde yatıyor. Onu Türk kültür tarihi içindeki yerine yerleştirmek vazifemizdir.
Diyor. Ordinaryüs Profesör Doktor Fuat Köprülü, Şerafettin Yaltkaya, Profesör Doktor Abdülvehhab Tarzi, Profesör Doktor Ali Nihat Tarlan, Profesör Doktor Raşit Rahmeti Arat, Kilisli Rıfat Bilge, Profesör Doktor Ahmet Caferoğlu, İsmail Sahip Sencer ve 27 yaşında Ordinaryüs Profesör olan ve 1936'da Nazi Almanyası'nı terk eden Helmut Ritter üniversitedeki hocalarıdır. Fakülteden mezun olduktan sonra 27 Kasım 1939'da Profesör Doktor Helmut Ritter'in yanına asistan olur. Akademik kariyerinde Ahmet Ateş, Batı bilimi ve yönetimini Helmut Ritter, Doğu bilimi ve yönetimini Şerafettin Yaltkaya sayesinde öğrenir. Bu şekilde Doğu ve Batı arasında bilimsel bir köprü kurar. Ateş kendi anlatımıyla bilimsel şüphecilik ve eleştirelliği Fuat Köprülü'den, divan şiirinin ifade mekanizmasını Ali Nihat Tarlan'dan, dilin kendi yasalarıyla gelişen bir bütün olduğunu Reşit Rahmeti Arat'tan, kütüphane araştırmasını, tekniğini Helmut Ritter'den ve geceli gündüzlü çalışma alışkanlığını Şerafettin Yaltkaya'dan öğrendiğini ifade eder. Ahmet Ateş hocaların öğrencileriyle her bahar ayında düzenlenen Yuşa Tepesi'ndeki gezilerin birinde tanıştığı Türkoloji öğrencisi Fikret Özyurt ile 3 Eylül 1940 tarihinde evlenir. Bu evlilikten 3 Ağustos 1941'de Ertunga ve 4 Nisan 1944'te yine tanıdığımız Toktamış adında iki çocukları dünyaya geldi. Yıllar sonradan eşi Fikret Özyurt Ateş için Yunus Nadi'nin köşesinde Abdullah Ağcaköylü rumuzuyla şu mısraları kaleme alır. Çok uzaktan geldim bana gülümse, tozlu saçlarımda felaketlerin, yorgunluk üstümde sanki elbise ve aşkın ruhumda hülyamda yerin. Kışlar var arkamda fırtınalarla, olmamış meyveler, kurumuş göller. Önümde o sonsuz yıkıcı çöller ve dertler geliyor işte katarla. Geçtiğim yollardan korkunç gelecek. Şafaklar kayboldu, silindi grup. Gönül bu, derdim ki hülyalar kurup, Kadir Mevlam elbet murat verecek. Ben geldim sevgilim işte kapına. İlk ateşi, aşkın ateşi yüzünde bahar. Salla mendilini, gülümse bana, örtmeden naaşımı kara topraklar.
Asistanlığa başladığı 1939 yılından Profesör Doktor Helmut Ritter'in 1949'da Almanya'ya dönüşüne kadar onun çalışma disiplini ve akademik bilgi birikiminden faydalanan Ahmet Ateş, Ritter ile birlikte İstanbul, Bursa, Kütahya ve birçok şehre gider ve yazma eserleri buralarda ortaya çıkarır. Adeta girmedikleri kütüphane, okumadıkları yazma eser olmaz. Ali İnalcık, Ritter ve Ateş'in İstanbul Üniversitesi'ne hermenötik yorumu onların getirdiğini söyler. Ateş'in eşi Fikret Hanım da Türkiye'de bilim tarihine katkılarından birinin edisyon kritik olduğunu ifade eder. Bu dönemde Fuat Köprülü'nün öğrencilerinden Nihat Sami Banarlı, hocasının danışmanlığında Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat adlı mevlidi üzerine bir araştırma yapar. Yıllar sonra Ahmet Ateş, Banarlı'nın gerçek mevlid olarak ele aldığı eserdeki yanlışlıkları tespit eder. Ateş, Süleyman Çelebi'nin Mevlidinin öncelikle Hazreti Muhammed'in hayatında ve vefatından hemen sonra yapılmadığını, aslında ilk kez Mısır'da Fatımiler döneminde gerçekleştiğini ispat eder. Bununla beraber Mevlid'in Merhaba faslının Süleyman Çelebi'den 60 yıl sonra Ahmedi isimli başka bir şair tarafından yazıldığını ortaya çıkarır. 27 Ekim 1954'te Hürriyet gazetesindeki yazısında Banarlı, Ahmet Ateş'in Süleyman Çelebi ve Mevlidi üzerine şunları yazar. İlim ilimdir. Ben bir zaman eserimi tenkit eden imzanın bugün benim yaptığımdan daha iyi bir tenkidi nüsha meydana getirmesi karşısında sadece iftihar duyuyorum ve Türkiye'de ciddi ilmin mamutlar gibi münkariz olduğu bir devirde Ahmet Ateş'in güzel eserinin nasıl bir kıymet olduğunu çok iyi anlıyorum, der. Sakin mizaçlı ve hayatını çalışmaya adayan Ateş'in çalışma yoğunluğunu oğlu Toktamış Ateş şu şekilde anlatır. Babamın ömrünü adadığı Şarkiyat Enstitüsü İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi'nin içindeydi. Fakülte ve İslam Ansiklopedisinden arta kalan zamanlarında akşamlara dek orada çalışır, sonra da çalışmalarını eve taşır ve gece yarılarına dek sürdürürdü. Ben böyle bir çalışma temposunu tüm yaşamım boyunca yakalayamadım. Bayram günleri dahil her akşam yemeğinden sonra iş dönüşü, eve gelişinden yatıncaya kadar çalışmaya devam eder. Her gün sabahları Edebiyat Fakültesine gider, işlerini halleder, öğleden sonra İslam Ansiklopedisi için çalışır. Türkiyat Enstitüsü'nde İslam Ansiklopedisi heyetiyle buluşur.
Akşam üzeri de çalışmaya Koca Ragıp Külliyesi'ne ve müdürü olduğu Şarkiyat Enstitüsü'ne eser incelemek üzere gider. 1943 yılında Ennabiga Züryani Hayatı ve Eserleri Hakkında Araştırmalar adlı teziyle doçentliğe yükselir. İkinci Dünya Savaşı döneminde Ahmet Ateş askerlik görevini 1944 yılı ortalarında Davutpaşa Kışlası'nda Yedek Subay Okulu'nda yedek subay olarak ifa eder. 1948 yılında Sindibatname'yi aynı yıl Paris'te 21. Müsteşrikler Kongresi'nde sunduğu Kitap Tercüman el Belaga'yı da 1949'da yayınlar. MEB tarafından basılan ve 1908-1936 yılları arasında Leiden'de İngilizce, Almanca ve Fransızca olarak yayınlanan İslam Ansiklopedisi 1939'dan 1960'ların ortasına dek Ahmet Ateş'in üzerine çalıştığı çok uzun ve meşakkatli bir çabanın ürünüdür. Ansiklopediye 50'den fazla makale yazar. Helmut Ritter'in Almanya'ya dönüşüyle Doğu Dilleri ve Edebiyatları bölümü ile Şarkiyat Enstitüsü'nün idaresini üstlenir. Bölümün öğretim ve ilmi çalışmalarına yön verir. 1950'li yıllarda Ahmet Ateş, Arapça ve Farsça gramer kitapları ile İslam Ansiklopedisi'nde yayınladığı makalelerin dışında Farabi'nin İlimlerin Sayımı, İbn Sina'nın Risale fi Mahiyatil Aşk adlı eserini bilinmeyen yönleriyle ortaya çıkarır. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat adlı eserini ilk defa kapsamlı olarak yayınlar ve Er-Ravendi'nin Selçuklu tarihine dair eseri olan Rahat-ı Suduru ile Raşid Eddin Fazlallah'ın Cami-el Tevarih adlı kitaplarını eleştirel tercümeleriyle okuyucuya sunar. 1953'te profesör olur. Aynı yıl Tahran Üniversitesi'nde İranlı tarihçi Mujtaba Minovi ile ve dil bilimci Yahya Mehdevi ile birlikte Sasani dönemi Moğol eserleri üzerine bir çalışma yapar. 30 Nisan 1955 tarihinde Suriye Cumhurbaşkanı tarafından Arap Şam Akademisi üyeliğine kabul edilir. 1956'dan itibaren Şarkiyat Mecmuası'nı çıkartmaya başlar. Fetih Derneği'ne bağlı olarak kurulan İstanbul Enstitüsü'nün müdürlüğünü yapar. 6 Şubat 1957'de İran Devleti tarafından Sipas nişanına görülür. Bu arada Azeri Türkçesinin temel yapıtlarından olan Şehriyar ve Haydar Baba'ya Selam ve İran şiir tarihi olarak kabul edilen Farsça Manzum Eserler Kataloğu adlı eserleri hazırlamaya devam eder. 1960 yılında asistanı Nazif Hoca'yla Ankara ve Tokat çevresindeki kütüphanelerde araştırmalar yapar.
Ve burada 1500 kadar yazma eseri inceleyip 100'den fazlasının tavsifini tamamlar. Akademik çalışmalarından dolayı Roma Üniversitesi'nden Fars Filoloji Kürsüsü kurması için teklif alır. 27 Mayıs'tan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı için adı geçse de filolog olduğunu, din uzmanı olmadığını söyleyerek askerleri zor da olsa ikna eder. Çeşitli faaliyet ve neşriyatına rağmen 1938'den beri gayri resmi bir müessese haline kalmış bulunan Şarkiyat Enstitüsü'nü hukuki hüviyetine kavuşturur. 1966 Eylül'ünde mufassal bir İran tarihi yazdırılması için Tahran'da yapılan bir toplantıya katılır. Kalp hastası olan Ahmet Ateş 20 Ekim 1966 Perşembe gecesi 23.30'da uykudayken vefat eder. Ailesinde pek çok kişi onun bu zamansız ölümünü o sıcak mevsimde İran'a arabayla gitmiş olmasına bağlar. Oğulları Ertunga ve Toktamış Ateş ise onun bu ani ölümünün ardında yatan sebebin İslam ansiklopedisi üzerindeki ideolojik ve kişisel tartışmaların bir sonucu olduğunu söylerler. Vefat haberi ilim dünyasında derin bir üzüntü uyandırmış. Harvard Üniversitesi Türkoloji Bölümü Şefi Omeljan Pritsak onun ölümü üzerine Allah her yerde ismini duyurmaya çalışan bir insanı nasıl öldürür der. Fransa'da Aubin, İranistik dünya için her sayfası altın olan birini kaybetti sözlerini dile getirir. Türkiye'de ise edebiyat tarihçiliğinin en önemli isimlerinden Abdülbaki Gölpınarlı mezar taşına tarih düşer. Oldu ateş sıylı ney sanma heva, kimde bu ateş yok ise hayf ana. Ger bulaydım hem de müdem sazım, ney gibi ifhe ederdim razımı. Gitti gül zevki gülistan kalmadı, bülbülü nalanda efkan kalmadı. Hüsnü hulkiyle kılarken büyüsanı şad bil, açtı rıdvanı ezelde birden behişten babını. Ah şarkiyat kaybetti bugün hayfayını. Kıymeti âli olan bir gevheri nayabını, bakiyetü salihatı kaldı baki dehirde. Eyledi tekmil devran sa'inin esbabını. Nay geldi naleler kıldı dedi tarihini. Ahmet Ateş yaktı narı hüzne ahbabını der. Eserlerini sunum içerisinde bahsettim kısaca. Fazla vaktinizi almamak için sadece slide vermek istiyorum. Kendisinin 15 kadar kitabı ve pek çok makalesi mevcut hocanın.
Bu şekilde sunumu hepinize dinlediğiniz için
Evet, çok teşekkür ederiz. Gayet güzel anlattın Esra.
teşekkür ederim hocam.
Çok güzel oldu. Tabii bu Ahmet Ateş de 2 saatte 3 saatte anlatacak bir hocam değil.
Evet hocam.
Çok velut ve çok değerli bir hocamız. Çok önemli eserler bıraktı ve hatta bazen ben onların hayatlarını incelediğimde nasıl vakit buldular, nasıl gittiler, her yaz, o dönemler her yaz şey yapılırdı. Nedir? Kütüphane gezileri. İşte bu yaz Konya'ya, öteki yaz işte ne bileyim Antalya'ya, yani her yaz böyle bir gelenek vardı. O gelenek şimdi yok. Belki de bu dijital şeylerin olmasından dolayı olabilir.
Getirisidir hocam.
Evet.
Hatta Bursa'ya gitmişler hocam Helmut Richter hocayla. 2 ay kadar orada kalıp ev kiralamışlar. Bayağı bir ortaya çıkartmışlar orada da. Dediğiniz gibi her yıl bir yerde kütüphaneleri gezip yani oturmadıkları köşe bırakmıyorlarmış neredeyse.
Evet. Evet. Zaten çok genç yaşta da o belki de o çok yoğun çalışmasının yani sebep olabilir tabii. 49 yaşında biliyorsunuz kalpten gitti Ahmet Ateş Hoca.
Evet hocam.
Çok yoğun çalışıyormuş hoca. Evet, şimdi